Merhaba arkadaşlar, ben Veysel Özdenk. Bugünkü videomuzun konusu sosyal medya uygulamalarından bir tanesi olan Instagram. Instagram üzerinde biliyorsunuz ki bir dakikanın üzerindeki videolar paylaşılamıyor. Ve bu videoda size Instagram'a yeni eklenen bir özellikle birlikte I G T V adı altında bir dakikadan uzun videolarımızı Instagram üzerinde nasıl paylaşacağız? Bu videoda size onu göstereceğim. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Şimdi sosyal medya uygulamamız olan Instagram'ı açıyoruz. Daha sonrasında üstte yer alan şu artı butonuna tıklıyoruz. Buradan da eklemek istediğimiz bir dakikadan uzun olan videomuzu galeriden seçiyoruz. Galeriden seçiyoruz ama dikkat ettiyseniz eğer bizim videomuzu yatay bir video olmasına rağmen Instagram bunu otomatik olarak büyüterek kare şekline getirdi. Biz bunu tam geniş olması için şu sol köşedeki genişlet butonuna, pencereye sığdır butonuna tıklıyoruz ve sağ üst köşedeki ilerleme butonuna yani oka tıklayarak işlemimize devam ediyoruz. Ekranımızın altına şöyle bir uyarı geldi. Burada diyor ki bir dakikanın altında paylaşmak istiyorsan kısa videoyu seç ya da Instagram'a eklenen bir yeni özellikle birlikte I G T V'de uzun video şeklinde paylaşabilirsin. Biz de elbette ki burada videomuz bir dakikadan uzun olduğu için I G T V şeklinde uzun video olarak paylaşacağız. Bunun için uzun videoyu seçiyoruz ve devam butonuna basıyoruz. Ekranımıza şöyle bir sayfa geldi. Burada diyor ki senin biz profilinde bunu paylaşacağız ama kapak fotoğrafını seç. İsterseniz eğer buraya galeriden bir fotoğraf ekleyebilirsiniz ya da video içerisinden herhangi bir resim sahnesi alarak da işlemimize devam edebilirsiniz. Ben burada direkt videonun başına kapak resmini eklemiştim. Bu şekilde kapak fotoğrafımı hiç ellemeden ileriye tıklayarak işlemime devam ediyorum. İleri butonuna bastıktan sonra ekranımıza şöyle bir sayfa geldi. Burada diyor ki yeni I G T V videosunu paylaşmak için bu videonun ismine, adına bir başlık yaz ve açıklama yaz. Ben buraya videonun ismini merhaba geliyor yazıyorum. Daha sonrasında daha önceki kopyalamış olduğum metni buraya yapıştırıyorum ve hashtaglerle etiketleyerek işlemime devam ediyorum. Aşağı doğru iniyorum. Facebook'ta da görünür yapıp diyorum. Daha sonrasında en alttaki I G T V'de paylaş butonuna tıklayarak işlemimi bitiriyorum. Ve böylece telefonumdaki video otomatik olarak Instagram'a I G T V aracılığıyla yükleniliyor. Üstte de görmüş olduğunuz gibi bir ilerleme çubuğu var. Bunun tamamlanmasını bekliyoruz.
Tamamlanıyor yazıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi kendi ana sayfamızda paylaştığını gösteriyor. Videom tam anlamıyla gitmiş mi? Kontrol etme maksadıyla videonun sol alt köşesinde yer alan I G T V videosunu izle butonuna tıklıyorum. Videom tam ekran oldu. Görmüş olduğunuz gibi videomuz hazır. Profilime girip bakalım. Profilimde videom var mı? Evet, var. Yüklenmiş. Evet arkadaşlar, işlemimiz bu kadar. Instagram üzerinde bir dakikadan fazla videoları paylaşabilmek için I G T V'yi kullanıyoruz. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana destek olmak adına bu videoyu beğenebilir, bu teknolojinin çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.